Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizinle kedi merdiveni yapacağız. Hadi başlayalım hemencik. Malzemelerimizi siz göreceksiniz zaten ben size yaparken. Şimdi bunu yapacağız bakın. Ben şöyle iki tane yaptım. Bunu yapacağız. Hadi başlayalım. İlk önce şöyle iki tane ince çizgilerimiz var. Çizgilerimizi şu şekilde yapıyoruz. Bakın böyle ya. Şöyle şunu şöyle çeviriyoruz. Bu düz duruyor. Bunları böyle yapıyoruz. Sonra şimdi şurayı şu şekilde getiriyoruz böyle. Sonra burayı böyle getiriyoruz. Sonra burayı, sonra burayı, sonra burayı, sonra burayı, sonra burayı, sonra da burayı yapıyoruz ve tam oldu. Böyle yaptıktan sonra şurada bir çıkıntı kalıyor böyle. Şimdi şuraya pirit sürüyoruz. Piritim. Etkinlik videolarını çok istiyorsanız yani kağıttan uçak yapımına gerçekten çok gelmiş. Yani çok like gelmiş. Çok yorum gelmiş. Çok güzel olmuş Mehmet Ali falan diye tekrardan böyle etkinlik videoları gelsin falan diye. Şimdi bunun böyle yapıştırdığımız yerin arkasını çeviriyoruz. Sonra şurada da bir çıkıntı var. Açtık. Piri sürüyoruz. Kapattık ve oldu. Şimdi tek yapmamız gereken iki taraftan da çekmek. Arkadaşlar hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.